Evet. Akkuş Orta Bölme Mahallesi Pazar Yeri Camisi'nden TÜRKEV TV olaraktan herkese merhabalar. Pazar Yeri Camii açılışımızdan Orta Bölme Dernek Başkanımız Özkan Keleş Beyefendi ile bugüne dair bilgilerini, söyleşilerini alacağız. Özkan Bey, evet, bugünün önlem ve anlamını sizden dinleyebilir miyiz?
Öncelikle herkese merhabalar. Bugün köyümüz için önemli bir gün. Saygıdeğer büyüğümüz, Onursal Başkanımız Şükrü amca ilk proje sürecinde yanıma geldiğinde gözlerindeki heyecanı görmüştüm. Bugün de o heyecanın meyvesini aldığımız gün. Camimiz kullanıma hazır. Halkımızla birlikte açılışını yapacağız inşallah birazdan. Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Bizleri seven herkesi de bu güzel açılış programımıza katılmaya davet ediyorum ben.
Evet, Onursal Başkanımız Şükrü Filiz'in eseri olarak, fikri olaraktan bugün Orta Bölme Pazar Yeri Camisi'nden sizlere sesleniyoruz. Bu projenin mimarı olaraktan siz ne söylemek istersiniz başkanım?
Mimari olarak Özkan Başkanımız Keleş, önce demin ne dedi? Heyecanlıydı. O heyecan nasılsa şimdiki heyecan da aynı. Ona çok teşekkür ederim. Ve o kalıbından, işçiliğinden son yapılışına kadar herkese teşekkür ederim. Ve şu anda gelemeyen ve gelen kişilere, uzaktan ve yakından gelenlere çok çok teşekkür ederim. Bugün çok duyguluyum. Yani o kadar duyguluyum ki kimse bunu farkına var mı zaten, başkanım zaten farkına varmış. Ben herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tamam, cümleden hayırlı günler diliyorum.
Evet. Cemil Bey, size de.
Öncelikle bugün burada olmaktan çok mutluyuz. Bugün Orta Bölme için tarihi bir gündür. Çünkü Orta Bölme 7 yıl gibi bir arada iki tane cami sıfırdan yapmıştır. Bu büyük bir onurdur, büyük bir şereftir. Öncelikle bu sorumlu olan başta Sayın Onursal Başkanım Şükrü Bey'e teşekkür ediyoruz. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Bugün Orta Bölme için dediğim gibi mutluluk ve onur günüdür. Cenab-ı Mevla herkese hayır yapmayı nasip etmez. Herkesin maddi durumu vardır ama Allah nasip etmez. Bunu yapanlardan, emeği geçenlerden tekrar Allah razı olsun. Mahallemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizlere teşekkür ediyorum.
Evet, bol dualı bir gün diliyoruz ve yanımızda muhtarımız var, Cemalettin Demir. Bakalım kendileri neler söyleyecek bu konuyla ilgili.
Evet, ben Orta Köyü Muhtarı Cemalettin Demir. Öncelikle Şükrü Başkanıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu camide katkıları büyüktür. Katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum.
Evet, bizler de teşekkür ediyoruz ve bugün herkese bu güzel açılışa bekliyoruz. Burada bugün ilahilerle, dualarla, Kur'anlarla herkesi buraya bekliyoruz, davet ediyoruz. Evet, hafızımız var, ilahi ekibimiz var. İsterseniz yanına doğru gidelim mi başkanım, ne dersiniz?
Birincisi.
Evet, Geçelim.
Buyurun.
Buyurun. Evet, Haskül gel. Evet, hafızımızın yanına gidelim. Siz geçin. Evet sevgili hafızımız. Bugünün önlem ve anlamını sizden dinlemek istiyoruz. Ne söylemek istersiniz uzatırsa?
Teşekkür ediyorum. Bölgeye böyle güzel bir cami yapılmış. Hayırlı mübarek olsun. Biz de katkı sunmak amaçlı geldik, Kur'an okuyacağız inşallah. Hayırlı mübarek olsun.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden ağzınıza sağlık diyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Devam edelim. Evet, sizlerin de eşliğinde bugün güzel bir gün geçireceğiz. Güzel dualarla bütün halkımızla burada beraber olacağız. Siz ne söylemek istersiniz bugüne dair?
Biz de bölgeye kazandırılmış cami için hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Açılışa katkıda bulunmak istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız. Evet Erol Bey, halkımızın içine doğru gidelim mi? Ne dersiniz?
Evet, Haskül abi sizden yorum alalım.
Evet Haskül Bey, bugün sunum işi sizde. Siz ne söylemek istersiniz?
<clears throat> Öncelikle herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Akkuş'umuzun Orta Bölme köyünde böyle bir mabedin yapılmasında ezanların susmaması için camilerin daima ülkemizde köylerimize kadar minareli camilerimizin yayılması da en büyük etken ve diye düşünüyorum. Bugün burada TÜRKEV TV'ye de çok çok teşekkür ediyoruz. Akkuş'un bu güzide yüksek rakımlı yerinde bizleri sosyal medyada, Facebook kanalında ve YouTube'da herkesle buluşturuyor. Teşekkür ediyoruz TÜRKEV TV'ye.
Pazar Yeri Camisi'nden halkımızın içine doğru yavaş yavaş gidelim.
Evet, güzel bir kalabalık var.
Bakalım kimler bize neler söylemek isteyecek.
Güzel bir etkinlik olacağını söylüyorum. Evet, başkanım.
Evet, buyurun başkanım.
Nasıl yani şu anda gelen ortamdan memnun musunuz?
İş insanı tabii tabii çok çok memnun.
Tabii.
Şimdi buraya gerçekten İstanbul'daki Süleymaniye, Sultanahmet Camisi gibi minare camiyi dikmişsin.
Geçelim.
Allah razı olsun hepinizden böyle görmüş.
Allah senin gibileri bizim Akkuş'un köylerinin başından eksik etmesin diyoruz.
Teşekkür ederim. Çok
Allah kabul etsin niyetlerini. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
Evet Haskül Bey, yardımlarından dolayı iş insanımız var. Burada kendilerine mikrofon uzatalım.
Evet, yine burada bir iş insanımız var.
Evet.
Buyurun.
Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba.
Ben Şükrü Filiz'in damadı Bülent Yüksel.
Oo, sen o zaman başkanın sağ kolusun.
Sağ kollarından biriyim.
Bugün burada bu sağ kollarından birisiniz.
Başkanda damat çok.
Öyle mi?
Olsun olsun.
Evet, damat çok başkanın.
Herkesin yeri ayrıdır.
Dört kızı var.
Başkan da para da çok.
Başkanın gönlü zengin ama her şeyden önemlisi gerçekten gönlünü köyüne vermiş, köyünün insanına vermiş, memleketine vermiş, vatanına, milletine vermiş biridir. Allah razı olsun, Allah katında yaptıklarından dolayı, köyü için yaptıklarından dolayı da herkes mutlaka önemli şeyler söyleyecektir ama
Gerçekten doğru. Şöyle bir şey, bunun gücünü de sizlerden alıyor. Çünkü başkan sizlere güvenmese bu kadar yüksek bir şeylere girişemez. Şöyle bir caminin bir köyde olması gerçekten emek ister, yürek ister.
başkana desin ki Cumhurbaşkanı, şurada desin bir cami yapılacak, şurada önemli bir yer yapılacak. O emek, o güç var onda yani. Başkan bir işe kalkışırsa, ona o enerji verilirse gözüne kestirdiğini yapar yani.
Teşekkür ediyoruz bu güzel duygularınız.
Ve her şeyden önemlisi, bir kere daha söylemek istiyorum. Babayla, başkanla gurur duyuyorum. Burada önemli bir yapı var ama Kütahya'dan bir en iyi ustayı bulmak için, işte o çiniler için, halıların en iyisi nerededir, cami halıların? Gider Antep'e.
Evet.
Bu aydınlatmanın en iyisi nerede? Gitti buldu onu Samsun'dan. Böyle şehir şehir gezip bu işi yapan en iyi insanları bir araya getirdi ve böyle bir şey ortaya çıktı. Allah razı olsun.
Yani şöyle demek istiyorum. Kürsüsünden minaresine, mihrabından minberine kadar her şeyi özenle seçilmiş.
Hepsi ayrı yerlerde. Bütün Türkiye'yi gezdi.
Gerçekten şehirlerde olması gereken bir camiyi orta bölme gibi bir köye kazandırmış. O yüzden size de teşekkür ediyoruz.
Evet, hem büyük emek var hem büyük vizyon var orada. Allah razı olsun ondan.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz size de, görüşmek üzere.
Ayağınıza yüreğinize sağlık.
Hasgül Bey, misafirlerimiz gelmiş. Biz devam edelim. Başkanımızın yanında İYİ Parti'den misafirimiz gelmiş.
Evet Muazzez Hanım.
Bir hoş geldin diyelim.
Diyelim evet. Bugün burada her...
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Evet, Pazar Yeri Cami açılışında sizi burada görmek çok güzel, çok onur verici gerçekten. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günün anlam ve önemine dair ne söylemek istersiniz başkanım?
Şimdi önce kendimi tanıtayım. Ben Turhan Yıldız, İYİ Parti Akkuş Belediye Meclis Üyesi. Burayı faaliyete geçiren Şükrü Başkanımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Günün anlam ve önemi burayı eski daha önce zaten Seferli'ye yakın bir çarşı pazar durumu oluşması istenmişti. Şimdi inşallah bundan sonra bura o duruma gelir diye düşünüyoruz.
Yeniden pazar yeri.
Yeniden pazar yeri olsun istiyoruz. Teşekkür ederiz ya. Yapacak başka bir şey yok. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunarım.
Biz teşekkür ediyoruz. Sefalar getirdiniz diyoruz başkanım. Evet Erol Bey, misafirlerimize doğru.
Evet, siz buyurun. Konuşmak isteyen varsa.
Konuşmak isteyen, mikrofon almak isteyen. Geliyorum abicim. Hasgül Bey, arkadan dolanırsanız şuradan beri, şuradan geçin lütfen.
Geçebilirsiniz. Söz hakkı verebilirsiniz.
Evet.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Bugün burada cami açılışımıza icabet ettiniz. Neler söylemek istersiniz? Yani orta bölme gibi bir köyde böyle bir caminin olacağını hayal ediyor muydunuz, düşünüyor muydunuz?
Ya hayal etmek tabii mümkün değil. Caminin konumu da çok güzel. Başta Şükrü Filiz olmak üzere emeğe geçen herkesin Allah razı olsun. Biz de bu mutlu günde onların yanındayız. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Tanıyabilir miyiz sizi?
Avukat Bayram Özdemir ben.
Evet avukatım, çok çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza yüreğinize sağlık diyoruz.
Hoş geldiniz.
Evet Asgül abi, TÜRKEV TV'den, Facebook'tan, YouTube'dan canlı yayın yapıyoruz. Aynı zamanda Orta Mahallesi Derneğimizin de Facebook'tan canlı videolarımızı burada yapıyoruz, paylaşıyoruz. Buradan hem paylaşım yapalım hem de buradan sosyal medyadan da bizleri izlemiş olurlar.
Aynen, Akkuş'un gerçekten baktığınız zaman 44 tane köyü var. Daha önceleri bu köylere baktığımız zaman hissediyorduk. Ama bu camiyi, minareleri gördüğümüz zaman gerçekten böyle bir şeyin olacağını tahmin etmiyorduk. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Evet.
Size de buradan herkese duyurduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Her zaman, her zaman biz Akkuşlu ailesi olarak her zaman yanında olacağız. Videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Yeter ki bir telefon açsınlar bize.
Bunun farkındayız.
Biz her zaman yanında oluruz.
Biz de diyoruz ki bundan sonra TÜRKEV TV YouTube kanalından, Facebook kanalından hiç durmadan devamlı paylaşıyoruz, izliyoruz. Akkuş'umuzun penceresi olarak kabul ediyoruz.
Evet. Asgül abicim size kolay gelsin. Şu ikinci mikrofonu da vereyim. Siz de en azından karşı konuşmuş olursunuz.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet, şöyle sıradan verelim.
Evet, neler söylemek istersiniz? Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş gördük, teşekkür ederim.
Önce sizi tanıyalım.
Ben Hüseyin Çayman, Şükrü'nün kayınçosuyum.
Evet, derneğimizin işte derneği camimizin yaptırma derneği başkanı Şükrü Filiz'in kayınçosunuz.
Kayınçosuyum.
Zaten Şükrü abinin damatları, kayınçoları hepsi kendisinden çok memnun. Gerçekten böyle bir akraba taallukat olduğu için de biz Şükrü Başkan'ı kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Bugün burada böyle bir güzel bir cami açılışımız var. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir eser bırakmışlar. Köyümüzün insanları, Şükrü enişten başta olmak üzere. Herkes güzel katkılar sağladı.
Tabii bu gücü sizden aldığı için Şükrü Başkan bu işe girişmiş.
Evet. Hakikaten onda çok emeği var. Sade o olmasa bu zor yürür gibi gelirdi bana. Bu işleri biliyorsun yönetmek çok insan gücüne ihtiyacı var.
Evet, çok çok, Evet.
Sağlam insan ihtiyaçları var.
Hizmet yapılıyorsa emek gerekiyor.
Çok tabii dürüst olmak lazım. Yalan söylemek, halka güvenmek lazım. Güvendirmek lazım. Hakikaten herkesin Herkese
Teşekkür ediyoruz. teşekkür ediyoruz.
Allah hayırlı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Allah'ıma böyle mutluluk versin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah sağlık olsun.
Evet, burada Çok değerli bir kardeşimiz var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Orta Bölme Derneği dernek ağamız.
Evet.
Derneklerimizin her zaman yanında olan, her zaman maddi manevi desteğin olan bir kardeşimiz. Öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk.
Bugün Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz köyümüze.
Orta Bölme gibi bir yerde minaresinin büyüklüğüne, minberine, mihrabına, içindeki çinisinden bütün döşemesine kadar çok güzel bir cami inşa edilmiş. Neler söylemek istersiniz?
Güzel bir yatırım oldu. Gençlerimiz için, geleceklerimiz için, büyüklerimiz için maddi manevi emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Köylülerimize ve köyümüze hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Burada emeklerinizin olduğunu biliyoruz. İnşallah Camimizin ileriki zamanlarda desteğinizin hiç eksik olmayacağını biliyoruz.
Evet. Elimizden geldiği kadar gerek bizim köyümüze ya da diğer köylerimize Akkuş için elimizden ne geliyorsa yapmaya zaten hazırız.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoşgörünüz için, gönül zenginliğiniz için. Teşekkür ederim.
Abi de konuşacaktı da.
Evet.
Bir cami yapıyoruz köy olarak. Yoldan yol, yol, bize yol lazım, yol.
Evet, buradan da buradan da Evet, buradan da Büyükşehir'e, Akkuş Belediye'mize sesleniyoruz.
Devletimiz duysun, Büyükşehir duysun.
Böyle bir cami yapan bir köylüye, değil mi?
Köylü yapıyor cami.
Böyle bir cami yapılan bir köye de dünya köye yakışır bir yol lazım. Doğru mudur?
Allah razı olsun emeğe geçenlerden, köy yapıyor camisini. Dernek başkanımız önde olduğu müddetçe.
Bunu sosyal medya üzerinden de başkanlarımıza ileteceğiz inşallah.
Ama bize yol lazım.
Evet.
Bize bir su lazım.
İnşallah sırasıyla Teşekkür ederiz.
Devletin yapacağı bu. 10-15 seneye giriyor İsa Bey. Hala yollar berbat.
Tamam başkanım. Onu da bugün gelirse burada İsa Bey'le ileteceğiz.
Kaç kilometre yolumuz var? Öbür mahalle yapıldı, bu taraf yapıldı. Ortada iki mahalle kaldı.
İnşallah onlar da inler de olacak. İnşallah, inşallah. Teşekkür ediyoruz.
Mahallenin ya.
Teşekkür ediyoruz amcacığım.
Bütüne.
Evet. Orta Bölme Pazariyeri Cami açılışından halkımızla, misafirlerimizle röportajlarımıza devam ediyoruz. TÜRKEV TV YouTube kanalından Akkuşlu bir kardeşimizin kurmuş olduğu yayın yapıyor. Şu anda yanımızda da Ceyhanlı Köyü dernek ağamız var. Ağam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler söylemek istersiniz?
Ya çok güzel bir şey. Çok teşekkür ediyorum millete. Yani çok iyi bir şey yapmışlar.
Siz bu köyde bayağı bir işte yolculuk, şoförlük, işte minibüsçülük falan yaptınız. Eskiden köyleri gördüğümüz zaman sadece renklerine göre köy var mı yok mu belli değil ama şimdi her köyde bir minare var.
Evet.
Güzel bir şey değil mi bunlar?
Bir şey. Çok da güzel yakışmış da bizim buradan görünüyor.
Evet. Teşekkür ediyoruz ağamıza. Ayağına yüreğine sağlık diyoruz.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Orta Bölme Köyü'nden Mevlüt Ay. Orta Bölme Dernek kurucularından ilk üyelerinden. Çevre köylerle ilişkisi çok iyidir. Tüm komşularımız burada. Allah razı olsun.
Evet, onu biliyoruz. Şükrü Başkanım da diyor ki köyün yarısını Kutçulu'ya verdik, yarısını alan aldı. Orta bölmede kaldığı için ortası bize kaldı diyor. Doğru mu?
Yok, öyle bir şey yok. Geri aldık. Seferliğe bağlasak da geri aldık köyümüzü.
Geri aldık diyorsun.
Birlik beraberlik hep birlikte orta bölmeliyiz.
Zaten bizim köylerimiz arasında ayrımız gelimiz yok. Kültürümüz aynı, yöremiz aynı, yaşantımız aynı, örf adetlerimiz aynı.
Aynen.
Teşekkür ediyorum bu güzel duygular.
Saygılar.
Hocam sen neler söylemek istiyorsun?
Olursa, hele ki içinde cemaat de olursa daha da güzel oluyor tabii.
Evet, buradan demek istediğini şunu anlıyorum ben. Buraya güzel bir mabet yapılmış, güzel bir cami inşa edilmiş. Allah yaptığında razı olsun. Aman içini doldurmak da bize düşer diyorsun.
Aynen, aynen bize düşer. Daha da güzel olur o zaman.
Evet, bu çağrıyı da orta bölmeli hemşehrilerim duyacak. İnşallah camimizi ömür billah yaşatacaklar. Ben Mayıs'ta kestim. Hoş geldiniz önce. Cami açılışındayız. Neler söylemek istersiniz? Böyle bir caminin burada olacağını veya...
Ne mutlu. Bütün yapanlara, emek verenlere, yardımda bulunanlara hepsine teşekkür ederim. Böyle bir eser.
Daha düne kadar buraya gelmek için işte yolunun, şuyunun, işte buraya gelmek, şuyunun, işte buraya gelmek, karşı köylü mü her gittiğim burada imamlara rastlıyorum. Bu da böyle bir cami açılışı olduğu için. Gittiğim burada imamlara rastlıyorum. Bu da böyle bir cami açılışı olduğu için.
Hocamıza öncelikle Allah razı olsun ondan. Çok uğraştı, çok emek verdi ondan sonra. Buraya böyle bir yere cami açmak da çok emek isteyen bir yer gerçekten. Şükrü amcam da, başkan da çok emek verdi.
Evet, siz Siz buralı mısınız?
Seviniyoruz şu anda. Yok, ben Samsunluyum dışarıda.
Evet, Samsunlu olarak düşünsene yani engebeli bir coğrafya olduğu nazarında ama görev yapma aşkı daha fazla oluyor galiba.
Aynen öyle ya, cemaati de çekiyor. Şimdi mesela biz cam mahalleye de hizmet ettik. Orada halı değişti. Cemaat daha fazla geliyor. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi buraya böyle bir cami yapıldığında gerçekten insanlar daha çok gelecek. Bu bakın görüyorsunuz ki burada kalabalığı.
Hani bazen sosyal medyada diyorlar işte ya işte buraya cemaat ne olacak? 3 kişi gel.